Muhammed Yiğit Karaokur, Kasas Suresi 83 ila 88. ayetleri tilavet edecekler. Ve şimdi söz Kur'an'ın.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Maşallah.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Maşallah.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Maşallah.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك. إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Maşallah.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
ولا تدع مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو. كل شيء هالك إلا وجهه. له الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Muhammed Yiğit Karaokur için burada bulunan misafir hocalarımızdan puanlama yapmalarını istirham ediyorum. Buyurunuz. Çok teşekkürler hocalarımız. Osman Egin hocam.
Teşekkür ediyorum Bekir Bey. Tilaveti gerçekleştiren Muhammed Yiğit yavrumuza da çok teşekkür ediyorum. Enfes bir tilavet, çok güzel bir tilavet. Allah razı olsun. Yüreğine sağlık, gönlüne sağlık, idrakine sağlık.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederiz.
Yetiştiren anneden babadan Allah razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bekir Bey, şöyle bir itirafta bulunmak istiyorum ben.
Buyurunuz.
Bu değerli yavrumuz vesilesiyle. Hocam ben tabii hayatta mutlu muyum değil miyim çok bilmiyorum ama mutlu olduğumu inanıyorum. Bu mutluluğumun en büyük, mutluluğuma vesile olan en büyük unsurlarından birisi de görme engelli arkadaşlarımdır. Çünkü nerede bir görme engelli gördüysem hep mutlu insanlar. O kadar mutlular ki. Yani onların kendi dünyası enfes bir dünya. Fakat biz dışarıdan bakarak onlara acıyoruz. Aslında kendimize acıyoruz. Peki nasıl öğrendim? Mutluluğun gözle görme ile elde edilen bir şey değil, beynin görmesiyle elde edilen bir şey olduğunu onlardan öğrendim.
En güzel örneklerinden bir tanesi de Maraş'tan çıkıp gelen bu değerli yavrumuz hocam.
Gönül gözü diyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Doktor Mehmet Ali Sarı hocam.
Teşekkür ediyorum Bekir Köse kardeşim.
Ellerinizden öperim hocam.
Ya Muhammed Yiğit, Hafız Muhammed Yiğit evladımız çok güzel Kur'an okudular. Sesi çok müsait, çok sağlam, sağlıklı, sıhhatli bir sesi var. Ve o sesle Kur'an-ı Kerim'i birleştirdi. Başından sonuna kadar böyle gümbür gümbür okudu maşallah. Allah nazardan saklasın.
Allah razı olsun.
Tabii kulakları çok hassas. Görme engelli kardeşlerimizin o kulakları çok hassas oluyor. Bu arada çok görme engelli kardeşimiz İstanbul'da hafızdır. Değişik camilerde. Hepsi de çok mükemmeldir, güzeldir. Tabii kulakları hassas olduğu için seslere de çok hakimler. Onun için güzel okuyorlar. Kendisini tebrik ediyorum. Annesini, babasını, yakınlarını. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz Doktor Mehmet Ali Sarı hocam. Halil Necipoğlu hocam.
Evet kıymetli Bekir Köse hocam, değerli dostum, kıymetli hafız Muhammed Yiğit kardeşim. Kıymetli ve muhterem Pederi Aziziniz sizin Kur'an'la bütün engelleri hem kendiniz olarak hem de yakınlarınız sizi tanıyanlar itibariyle çevrenizdeki bütün engelleri kaldırdığınızı söyledi. Evet, Kur'an bütün engelleri kaldırır. Hatta bu iki değerli büyüğümün ifadelerine benim de zihnime gelen bir cümle var. Buna ait olmak üzere. Der ki, duyanadır duyana, sağır nice uyana, ışık görenedir görene, ışık körenedir körene. Dolayısıyla ışık dediğimiz o Kur'an'ın nuru, aydınlığı bütün engelleri ortadan kaldırır. Mutluluğun arayışındayız. Mutluluk da bizi aramaktadır. Oraya giderken güzergahımızda Kur'an bizim rehberimiz, kılavuzumuzdur. Dedikten sonra bu icrayı Ben çok beğendim. Sadece bir şerh düşüyorum. Ayet aralarında çok bekliyorsun kıymetli Muhammed Yiğit. Biraz o bekleme süresini azaltıver, olur mu?
Tamam hocam.
Ayetten ayete geçerken.
Başım üstüne inşallah.
Nefis, muazzam, ya hakkını verdin. Bütün burada söylediklerimizin sen bir örnek sunumunu yaptın. Sesinin de gelişimi giderek normal yerini bulacak, kıvamını bulacak, daha böyle netleşecek. Şu anda da öyle. Fakat daha nasıl söyleyeyim, gürül gürül gelecek, daha sıhhatli gelecek. Şimdi başladığı yere, istiazede tercih ettiği makama, yere ve tona, akorda karar sesinde de geldi. Bu çok önemlidir. Karar sesinde ben çok böyle korktum ki bir ses ya aşağıdaki yere basacak diye, yani rast perdesine gelecek diye korktum. Gelmedin, orada bir ustalık gösterdin. Çok tebrik ederim. Öyle oldu değil mi hocam?
Evet, aynen.
Alkışlıyorum. Seni alkışlıyorum ve benim unuttuğum, şimdi aklıma getirdiği o cümlemi, sözümü söylemek istiyorum. Seni gönlünden öpüyorum.
Allah razı olsun hocam.
Gönlünüze sağlık.
Eyvallah.
Ali Necipoğlu hocam.
Eyvallah.
Evet, Muhammed Yiğit kardeşim.
Efendim hocam.
Şimdi puanlama vakti. Buna da hazır mıyız?
Hazırız hocam.
O zaman puanlama noktasına alayım seni. Gel bakalım seninle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tam burada kalıyoruz. Hocalarıma doğru dönüyoruz karşıya. Çok güzel. Evet. Evet. Osman Egin hocam.
Teşekkürler Bekir kardeşim.
Ben de teşekkür ederim.
Muhammed Yiğit yavrumuzun şahsında Maraş'ımızın o güzel insanlarına hürmetle, muhabbetle selamlıyorum bu güzel akşamda. Ve bilvesile ses dünyasının büyük üstadı merhum Kani Karaca'yı minnetle, rahmetle yad ediyorum. Ve bu enfes tilaveti sebebiyle kıymetli arkadaşım da diyebilirim. Aynı zamanda arkadaşlığımız da var, dostluğumuz da var.
Allah razı olsun hocam.
İyi ki varsın, iyi ki Rabbim seni yaratmış.
Siz de iyi ki varsınız hocam.
Ne güzel yaratmış.
Allah razı olsun.
Rabbimin yarattığına değmiş ne güzel bir insansın sen diyorum. Ve aziz dostum, ben size bu akşam tabii ki 100 puan veriyorum.
100 tam puan.
Allah razı olsun.
Doktor Mehmet Ali Sarı hocam.
Teşekkür ediyorum Bekir Bey kardeşim.
Ellerinizden öperim hocam.
Konuşurken aklıma gelmemişti. Osman Ekin kardeşimiz ifade ettiler. Ben de buraya not almıştım. Büyük ses ustası, büyük icracı, sanatkar Kani Karaca ve emsali kardeşlerimizi burada anıyor ve onlara rahmet diliyorum.
Amin.
Sağ olanlara da sıhhat afiyet diliyorum.
Amin.
Amin. Allah razı olsun.
Ve Muhammed Yiğit evladımıza ben de 100 puan hazırladım.
100 tam puan.
Allah razı olsun.
Evet, Halil Necipoğlu hocam.
Evet değerli dostum, kıymetli hafızımız. Şimdi bir evvelki arkadaşımız da hocalarım için bir adım gerisinde olmak durumundayım diye bir rakam telaffuz etmiştim. Şimdi denk tutuyorum kendimi onlarla. <laughs> 100 puan.
100 tam puan.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hocam.
Ve böylelikle Muhammed Yiğit Karaokur hocalarımdan toplamda 300 tam puan almış oldu. Kendilerini tebrik ediyor, teşekkür ediyor ve uğurluyoruz.